Dedem e, İkinci Dünya Savaşı'nda pilotmuş.
Aa.
Çok ilginç bir hikayesi var onun.
Evet.
Pilotken e, Rusya'ya düşüyor ve orada esir alınıyor.
Aa.
Birçok arkadaşıyla kaçmayı başarıyor.
Hı hı.
Türkiye'ye giden yolda maalesef birçoğu donarak ölüyor.
Aa.
Sadece dedem ve bir arkadaşım, iki arkadaşım onu tam bilmiyorum, e, hayatta kalmayı başarıyor.
Hı hı.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye ulaşmaya başarıyorlar ve Türkler çok çok iyi bakıyor dedemle arkadaşlarına. O kitabın içeriği evet, ya Almanya'da yaşayan bir yarı Türk olarak ya da bir Türk olarak yaşanan zorlukları belirtmek istedim o kitapla. Ben yarı Alman olmama rağmen sadece dış görünüşüme bakılarak bana farklı bir muamelede bulundular. Yani biraz zor zamanlarım geçti. Ee, ırkçılığa uğradım doğrusu. İşte markaya bakıyorlardı benim. Burama girip böyle markama bakıyorlardı.
Aa.
Bunu Türk pazarından mı aldın diyorlardı falan filan. Çok çirkin şeyler yani. Çocukluğum aslında Türkleri korumakla geçti.
Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosunda bugünkü konuğum şarkıcı ve müzisyen Yasmin Schmidt olacak. Yasmin, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Hem kariyerin olarak çok güzel bir kariyere sahipsin ve birçok becerin var. Hem de ailenin yaşantısı olarak da ilginç bir hikayeye sahipsin biraz. İlk olarak seni tanımak istiyorum. Yasmin Schmidt kimdir? Bu soruyla başlayalım istersen.
Değil mi? <laughs> Ben Yasmin. <laughs> Selam. <laughs> Almanya'da yaşıyorum. İşte bu sıralar Almanya'da çok kaldığım için uzun süre Türkçem biraz bozuluyor. Burada kalınca Almanya'ya gidince Almancamda biraz zorlanıyorum. Böyle bir şey yaşıyorum.
Hı hı.
Neyse, ben Almanya'da e, müzik öğretmeniyim.
Evet.
Aynı zamanda e, birkaç şarkım var işte çıkardım. Dördüncü şarkımı çıkardım D M C etiketiyle en son.
Evet. Hı hı.
Kelebek diye bir şarkı çıkardım.
Evet.
Ee, öyle Almanya'da projelerim devam ediyor. Kendime ait stüdyom var.
Hı hı.
Öyle çalışmalarımı sürdürüyorum. Almanca, İngilizce ve Türkçe şarkılarım var.
Hı hı. Bunlarla ilgili de sorularım olacak ama öncesinde biraz hayat hikayenden de konuşalım istiyorum. Çünkü ilgimi çekti. Baban Alman, annen de Türk. E, güzel bir birliktelik sonucu sen <laughs> hem yarı Alman yarı Türk olarak e, hayata geliyorsun mu diyeyim? Evet, hayata geliyorsun. E, nasıl oldu bu süreç? Biraz bahsedebilir misin? Çünkü hem benzerlikler var hem de bir o kadar da farklı noktalarda var. Bu süreçte nasıl yol aldı mesela aileniz?
Evet, e, şey, Ben iki dille büyüdüm. Yani her zaman biliyordum ki annemle Türkçe konuşmam gerekiyor. Babamla Almanca konuşmam gerekiyor.
Hı hı.
İşte iki kültürü de aynı anda yaşadım gibi bir şey oluyor benimkisi. İlk başlarda, yani ilk senelerde, <laughs> ilk seneler derken doğuyorum. Sonra işte bir iki yıl falan, iki yaşındayken falan artık yok. Böyle bir on üç yaşıma kadar hep bir tercüme, tercüman gibi evde dolaştım hani.
Hı hı.
Ama sonrasında annem Almancayı daha çok öğrendi. Şu an annem Almanca konuşuyor babamla. Ee, babam Türkçe konuşmuyor.
Hı hı.
Ee, ve tanıştıklarında işte onu söylemedim. <laughs> Annem Türk, Alman, annem Almanca bilmiyordu, babam Türkçe bilmiyordu.
Nasıl anlaşıyorlardı peki?
<laughs> Şey, küçük böyle sözlüklerle anlaşıyorlarmış ilk başlarda ya da İngilizce konuşarak.
Hı hı.
O şekilde e, annem de sonra Almanca öğrenmiş işte dediğim gibi.
Hı hı.
Ben de o şekilde büyüdüm yani. Biliyordum ikisinin iki dilde ayırt edebiliyordum. O açıdan iki dilde de çok şükür aksanım yok.
Hı hı. Peki annenin ailesi ilk olarak bu evliliğe nasıl yaklaşmıştı?
Eee, <laughs> Yani dedem aslında bir yabancıya gitmesini istemezmiş ama babamı tanıdıktan sonra e, babamı çok sevmiş ki zaten babamın hem yapısı hem de görüntüsü bir Türk gibi.
Hı hı.
<laughs> Evet, esmer bir adam.
Ah. Ah.
<laughs> Nedense öyle çıkmış. İşte babamın kardeşi yani halam sapsarışın bir kadın, yani yeşil gözlü. İşte babaannem de öyle mavi gözlü ama beyaz tenli. Yani genel olarak babamın ailesi hep beyaz tenli, kendisi de dahil olmak üzere.
Hı hı.
Ee, ama yine de hani kültür olarak eski e, eskiden Almanlar da zaten bunu kimse bilmiyor nedense. Kültürleri de Türk gibiymiş yani işte e, ahlaki açıdan.
Hı hı. Hı hı.
Onu bilmeyen çok ama o yüzden hani e, dedem de e, her zaman işte bu yönden Türkleri çok sevmiş.
Var, evet. Hı hı.
E, eskiden baba, dedem e, İkinci Dünya Savaşı'nda pilotmuş.
Aa, evet.
Çok ilginç bir hikayesi var onun. E, pilotken e, Rusya'ya düşüyor ve orada esir alınıyor.
Aa.
Ondan sonra işte oradan e, birçok arkadaşıyla kaçmayı başarıyor.
Hı hı.
Fakat yolda e, hani e, Türkiye'ye giden yolda maalesef birçoğu donarak ölüyor.
Aa.
Sadece dedem ve bir arkadaşım, iki arkadaşım onu tam bilmiyorum, e, hayatta kalmayı başarıyor.
Hı hı.
Sonra Azeri, e, Azerbaycan'dan Türkiye'ye ulaşmaya başarıyorlar ve Türkler çok çok iyi bakıyor dedemle arkadaşlarına. Ee, işte pansumanlarını yapıyorlar, yemek veriyorlar, iyi bakıyorlar, bir kardeş gibi davranıyorlar, e, aile gibi davranıyorlar.
Hı hı.
Biliyorsun hani e, Türklerin bu misafirperverliği falan çok, e, ben de bu yönü çok seviyorum yani Türkiye'yi o yüzden çok seviyorum bir yandan.
Evet. Hı hı.
E, Dedem o günden sonra, yani o süreçten sonra demiş ki artık Türkiye bizim brother ülkemiz. Hı hı, ve sonrasında babama hep şey demiş, eğer evleneceksen bir Türk kızıyla evlenmeni istiyorum demiş. Ve sonrasında gerçekten kader, dileği gerçekleşmiş, evet.
Dileği <laughs> gerçekleş.
Annemle de tanışmış, annemi çok sevmiş dedem. Aynı tıpkı Türk dedemin Alman dede, e, Alman babamı <laughs> sevmesi gibi.
<laughs> Ben anlıyorum.
<laughs> Anladınız.
<laughs>
Ama dedelerim hiç tanışmamış ne yazık ki. Ve maalesef ben de Alman dedemle tanışamadan vefat etmiş.
Ha.
Hatta e, annemle babamın düğününden iki hafta önce.
Kötü olmuş.
Evet, ama yine de içi rahat gitmiş.
Hı hı, evet, dileği kabul olmuş en azından.
<laughs> En azından.
Peki şunu da merak ettim. Annenle baban nasıl tanışıyor?
Em, a- Babamın bir tane öğretmen arkadaşı varmış Almanya'da. Türk e, öğretmeni, Türkçe öğretmeni. Em, Şey, onu tatil için Kuşadası'na çağırmış. <laughs> Oradan Kuşadası'na gidiyor, teklifini kabul ediyor.
Hmm.
Orada işte em, annemle tanıştırıyorlar ama o da tesadüf. Annem o sırada hani bir mi- misafirliğe gidiyorlar e, o arkadaşıyla. Üst komşuda e, annem oturuyormuş öyle tesadüfen. Aa gel demişler anneme, hani Almanla tanış falan diye.
Hı hı.
Ondan sonra işte annem aşağı iniyor falan, gözleri Alman arıyor. <laughs> Alman nerede falan diyor böyle.
<laughs>
Ondan sonra şey diyor, Alman burada oturuyor diyor. Sonra bakışıyorlar, o an aşık oluyorlar. O zamandan beri aşıklar. Hala birbirlerini deli gibi seviyorlar.
Ya ne güzel.
Evet.
<laughs> Kardeşin var mı peki?
<laughs> Tek çocuğum.
Tek çocuksun.
Hı hı.
Ne güzel. Peki şunu da sormak istiyorum. Çoğunlukla Almanya'da yaşadın. Belli bir dönem Türkiye'de yaşadın sanırım.
Evet.
Ne kadar bir süre yaşamıştın?
Ee, altı yedi sene sanırım e, Türkiye'de yaşadım ama on üç on dört yaşlarına kadar Almanya'da doğup büyüdüm.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de İzmir'de yaşamıştım. Sonra dokuz Eylül Devlet Konservatuvarı'nda okudum.
Hı hı.
Sonra yükseğini de Almanya'da yaptım. Klasik müzik bölümünü bitirdim.
Evet.
Ondan sonrasında da oyunculuk okudum. Çünkü oyunculuğa da çok meraklıydım her zaman. Hmm, Tiyatrolar yapıyordum her, e, işte bu müzik okuduğum dönemlerde de. Ee, öyle yani oyunculuktan da diplomam var hem Türk hem Alman tiyatrosundan.
Oyunculuk yapmayı düşünüyor musun peki?
İstiyorum, çok istiyorum Ee, ama işte bir sürü işi aynı anda yürüttüğüm için her şeyi yapamıyorum işte.
Vakit kalmıyor.
Tabii bir tiyatro çok zaman isteyen bir şey. Çalışıyorsun, en iyisini yapmak istiyorsun. Sahne, işte o provalar falan filan. O dönemler de çok güzeldi yani. Onu çok seviyorum. Ee, işte gece gündüz çalışmak, işte ark- şey oyuncu arkadaşlarla falan o o o ortam, heyecan.
Hı hı. Temposu, heyecanı, evet.
Evet, aynen o çok seviyorum. Çok isterdim aslında böyle bir şey gelişse mutlaka e, kesinlikle öyle.
Değerlendirirsin. Müzik öğretmenliği yapıyorsun Almanya'da.
Hı hı.
Ee, ondan da bahsedebilir misin?
Tabii e, Almanya'da işte bir müzik okulunda müzik öğretmenliği yapıyorum. Orada e, Şan, e, piyano ve yan flüt dersleri veriyorum. Aynı zamanda kulak geliştirme dersleri. Yani her yaş grubundan öğrencim var. üç yaşından başlıyor, yetmiş beş yaşına kadar gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> O şekilde güzel, hep öğrencilerimi çok seviyorum. Her zaman aram, aramda hep böyle öğrencilerime karşı farklı bir bağ vardır. E, hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyorum.
Hı hı.
İşimi çok seviyorum gerçekten. Bir şeyleri öğretmek, onları motive etmek, şarkılar yaptıkça hani onlar da motive oluyor işte.
Hı hı.
Şarkılarımı izliyorlar, işte ben de öyle bir şey yapmak istiyorum diyorlar. Böyle birilerini e, heyecanlandırmak, motive etmek çok güzel bir duygu.
Evet. Peki piyano, yan flüt, gitar çalıyorsun, şarkılar besteliyorsun. Birden fazla meziyet <laughs> diye öveyim seni.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Hepsini aynı anda aslında az önce söylediğin gibi gerçekten birden fazla şey yapıyorsun. Bu senin hayat temponda seni canlı tutuyordur.
Evet, evet öyle gerçekten. Yani mesela bir şey yaşadığımda e, onu sindirmek için o olayı iyice hani unutmak ya da işte atlatmak için şarkı yazarak kendimi çok çabuk iyileştirebiliyorum. Bu benim için terapi gibi oluyor.
Hı hı. Evet, geldik. En son şarkın Kelebek çıktı bu arada. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Dinledim. Çok da güzel olmuş.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet, kelebek.
Nasıldı hazırlık süreci? Aşamaları nasıl oldu?
Kelebek de çok çabuk gelişen bir şarkı oldu. Her şey arka arkaya böyle gelişti. Am, Kelebeği öyle bir on beş dakika içinde falan <laughs> yazdım ben.
Aa.
Evet, aynen. Şey, altyapısı geldi bana.
Hı hı.
Altyapısını o kadar çok beğendim ki o da tesadüf oldu. Hani bir arkadaşım var, aranjör. Bana sadece şey, e, Yasmin bir baksana başka bir şey yaptım. Farklı bir tarzda bir şey yaptım, bir dinler misin dedi. Ben de dedim tamam. Dinledikten sonra o aşırı fazla fikir geldi bana. Hemen böyle onu o, e, müziğin böyle bir kelebek gibi kanatlarını çırpan bir ses var.
Hı hı.
Onu hemen kelebeğe benzetip o şekilde bir şarkı üretmek istedim. Dedim ki bunu lütfen bana ver. Ben bunu çıkarmak istiyorum bu şarkıyı.
Hı hı.
O şekilde ben onu ondan aldım. Ee, ondan sonra düzenlemesini, şarkı sözlerini, aranjesini ben yaptım. Kendi stüdyomda.
Hı hı.
İşte o açıdan kolaylık oluyor stüdyomun olması.
Hı hı.
Hemen kaydedebiliyorum yani.
Evet.
Ondan sonra işte mix master'ını da e, Thomas Kunchik, Kun, Kunchnik yaptı.
Hı hı.
Thomas Kunchnik, evet. <laughs>
Peki Almanya'da da çıkardığın şarkılar vardı diye biliyorum.
Doğru. Evet evet. Bir tane Almanca şarkım var. Onu da fenomen bir çocuk var orada, Christian Krömer diye.
Hı hı. Hı hı.
Onunla yapmıştım. Ben yazdım. Aranjesini, mix master'ını, her şeyi bana ait olmak üzere.
Hı hı.
Aynı zamanda da birçok e, İngilizce şarkım var.
Hı hı.
İlk şarkım mesela yine İngilizce ilk çıkardığım şarkı. Yani piyasaya girmeme Cihat Çelik yardımcı oldu.
Hı hı.
Sağ olsun. Ee, o, onun yardımıyla işte böyle bir işe kalkıştım. İngilizce şarkı Don't Remember bu arada.
Evet. Hı hı.
Don't Remember'dan sonra işte birlikte çalışmalarımız devam etti. Karma çıktı.
Hı hı.
Karma direkt insanımdan sonra çıktı sanırım.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir şarkıdır. Karma'dan sonra işte Your Hero çıktı. Ve hala çalışmalar devam ediyor. Yine bir şarkı gelecek yakında.
Hı hı.
Ve Türkçe şarkılar arasında şimdi bir iki şarkı daha çıkaracağım.
Aa, ne güzel.
Hı hı, evet, bir sonraki ay bir şarkı çıkacak ve yıl sonunda kış aylarında daha slow, daha duygusal bir şarkı çıkar, çıkaracağım.
Hı hı. Hı hı. Şu an bu çıkarttığın şarkı tam yaz ayı için.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel bir şarkı olmuş. Bir de kitabın varmış, Almanya'da Türk olmak ve ırkçılığa karşı mücadele etmek diye. Bu kitaptan da bahsetmek istiyorum. Aslında sen orada yaşayan biri olarak neler yaşadın, neler söylemek istersin? Türk kültürüyle Alman kültürünü karşılaştırdığımız zaman seni zorlayan yanları oldu mu ya da daha kolay gelen yanları da oldu mu?
O kitabın içeriği evet, ya Almanya'da yaşayan bir yarı Türk olarak ya da bir Türk olarak yaşanan zorlukları e, belirtmek istedim o kitapla. Ben yarı Alman olmama rağmen sadece dış görünüşüme bakılarak e, bana farklı bir muamelede bulundular. Yani biraz e, zor zamanlarım geçti. E, ırkçılığa uğradım doğrusu işte. Ama e, bu, bu da bir ders oldu benim için. Yani insan böyle küçük yaşlarda böyle şeyler e, yaşayınca güçleniyor.
Hı hı. Ne gibi şeylerle karşı karşıya kaldın mesela?
Ama yani klişeler. Klişeler çok Almanya'da mesela işte ne gibi şeyler diye bahsedeyim. İşte Türkler mesela o zamanlar çok böyle şeyler söyleniyordu. Türkler sadece döner yiyor işte niye kapalı değilsin işte annen niye kapalı değil işte git kıyafetlerini pazardan giy falan. Sen işte markaya bakıyorlardı benim burama girip böyle markama bakıyorlardı.
Aa.
Bunu Türk pazarından mı aldın diyorlardı falan filan. Çok çirkin şeyler yani. Ee, böyle şeyler yaşadım maalesef. Ondan sonra hep çocukluğum aslında Türkleri korumakla geçti.
Hı hı.
O yüzden hani e, yani bilmiyorum. Tabii ki iyi, iyi insanlar da vardı ama maalesef çocukluğumda öyle sınıf sınıfla yani sınıflarda, okullarda pek güzel tecrübelerim <laughs> olmadı.
Hı hı.
Çünkü evet, benim dönemimde öyleydi.
Özellikle çocukluk zamanlarında.
Şu an için hiç öyle bir şey kaldığını düşünmüyorum. Öğrencilerimi E, soruyorum mesela, Türk öğrencilerim var, işte nasıl geçiyor, işte Türk olduğun için böyle kötü davrananlar oluyor mu diye soruyorum. Herkes çok memnun, hepsinin arkadaşları var. Almanlar hatta Türk kültürüne yönelmeye başladı. İşte Türk kelimeler kullanıyorlar artık falan böyle. Türk olmak artık Almanya'da cool.
<laughs> Evrilmiş bayağı.
Evet, çok çok evrildi.
<laughs>
Evet, beni mutlu ediyor bu böyle şey ama keşke benim dönemime denk gelmeseydi. Ama bu beni çok sevindirdi yani. Türklerin artık sevilmesi artık böyle zaten yerleşmiş bir şey. Türk olmak orada ayrı farklı bir şey değil artık. Güzel bir şey hatta. Evet.
Türk geleneklerine de sahip çıkan birisin aynı zamanda.
Evet.
Ee, kendin de öyle söylüyorsun. Peki sen, sana farklı gelen ne oldu? Mesela tabii ki yarı Türk yarı Almansın. Her iki geleneği de kültürü de içinde barındırıyorsun ama sana farklı gelen iki açıdan da düşündüğün zaman farklı gelen kısımlar ya da şaşırdığın kısımlar oldu mu, olduysa nedir?
Aile kavramı diyebilirim.
Hı hı.
Türkiye'nin e, bu bu yönden Türkiye'nin e, kültürünü çok seviyorum. İşte aile kavramı olsun, işte e, ne bileyim otuz yaşındayken bile evde yaşaman falan böyle. Ben hala annemle babamla yaşıyorum Almanya'da. E, Alman Almanlar, yani benim Alman arkadaşlarım bunu mesela çok tuhaf buluyor. Hepsi evden taşınmış e, bulunmaktalar. E, o yüzden hani bunu biraz tuhaf tuhaf görüyorlar ama ben şu an çok memnunum. Eskiden böyle biraz saklıyordum bunu <laughs> açıkçası.
<laughs>
Yok, ben yaşamıyorum yani ayrı yaşıyorum <laughs> falan diye.
O baskıya maruz kalıyordun.
Aynen aynen hiç konuşmuyordum bu konu hakkında, geçiştiriyordum falan ama şu an göğsümü gere gere evet annem bana yemek yapıyor. Annemin yemeğini yiyorum. Evde evdeyim yani. Kira ödemiyorum bir kere falan. <laughs> Hatta kıskandırıyorum onları. Kira ödemiyorum tamam mı diye. Öyle o şekilde yani e, onlara garip gelen şeyler bizim için, yani Türk insanı için çok normal şeyler. Hmm, evet ve tam tersi durumlar da var tabii ki. Hani e, yani Türklere e, güzel gelen şeyler Almanlara ya tam tersi. Ne demek istedim?
Almanlara güzel gelen şeyler Türklere güzel gelmiyor.
Anladım. Heh, hem evet aynen. Teşekkür ederim. <laughs> Bazen işte böyle kelimeler aklıma gelmiyor.
<laughs> Rica ederim.
Kusura bakmayın.
Ondan da bir örnek verebilir misin peki?
Türklere garip gelen e, bir davranış mesela Almanların yaptığı e, evlenmeden çocuk yapmak gibi. Mesela benim için bu asla olmaz. İlk önce tabii ki evlenmek isterim. Bir aile e, bir aile cüzdanım olsun ilk önce. Bir, bir şey olsun. Hani bir biz bir aileyiz diyeyim. Ondan sonra işte düşünülsün, sonra çocuk yapılsın. İşte Almanya'da birazcık o çok erken olduğu için ya da işte bunu düşünmeden yapıldığı için Sanırım çok ayrılıklar oluyor. Ben çok şahit oldum.
Hı hı.
Ee, o şekilde yani bana bana mesela o yüzden Türk kültürü daha yakın geliyor.
Yakın geliyor.
Evet, birçok konuda misafirperverlik gibi mesela. Ee, evet ama Almanların da şu yönünü çok seviyorum. En çok sevdiğim yön de onların dakik olması.
Hmm, her şeyi ayarlanmış bir şekilde.
<laughs> Disiplin. Disiplin, dakiklik, yani dakiklik doğru bir kelime mi?
Evet. Hı hı.
Dakiklik, hmm, disiplin işte, çalışma e, temposu. Bunlar çok e, hoşuma giden şeyler ve o yönüm Almanlara çekmiş. Evet.
Çok da çalışkanlar aynı zamanda.
Evet, çok çalışkanlar, iş odaklılar ve düzenliler.
Hı hı.
Evet, o açıdan Almanlara çekmişim. Alman yanıma çekmişim.
<laughs> Peki ilerleyen zamanlarda bir evlilik düşünür müsün?
<laughs> Tabii ki düşünürüm.
Ama Türk'le mi Alman mı? <laughs> Bunu düşünüyor musun bazen? Acaba nasıl olacak?
İnsan olsun, iyi olsun, iyi davransın. Yani tabii tabii aynen ama tabii ki e, Alman olursa Türk kültürünü anlayan, saygı duyan birisini isterim.
Başlı başına en önemli şeyler.
E, özellikle ailemle, e, ailemi çok e, sayan bir Almanla olmayı tercih ederim. Ama Türk mü olsun, Alman mı derseniz aslında Türk'ü tercih ederim.
Ya.
<laughs> Aynen, Türk Türk olsun isterim tabii ki.
<laughs>
Çünkü Türk Türk bir insanla ım, muhabbet daha farklı geliyor bana. Daha keyifli geliyor, daha mutlu oluyorum. Ee, şakalar, işte espriler falan bana daha komik geliyor mesela.
Daha samimi mi geliyor mesela?
Evet, aynen daha.
Almanlarda biraz daha bir ciddiyet var.
Evet. Onlar da komik, onlarla da güzel hani konuşuluyor, eğleniliyor ama e, işte kültür farkı olduğu için bazı konular benim ilgimi çekmiyor. E, Türk muhabbetini, Türk sohbetini daha çok seviyorum o yüzden. Böyle kahve, sonra işte kahve içersin, işte lokum gelir falan filan böyle <laughs> muhabbet, sohbet.
<laughs> Ya. <laughs>
O, onu özlüyorum Almanya'da gerçekten.
Yasmin'cim, son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Hmm, Öncelikle teşekkür ederim size beni konuk aldığınız için.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Ee, eklemek istediğim şu var. Ee, umarım işte hmm, Kelebek Kelebek hepimize şans getirsin.
İnşallah.
<laughs> Kelebek tüm severek dinleyen insanlara şans getirsin diyorum.
<laughs>
Aynı zamanda e, Kelebek Almanya'da da çok sevilen bir şarkı oldu. Almanya'daki arkadaşlarım ve e, TikTok'ta olan hayranlarımdan duyduğum ve okuduğuma göre. E, zaten biraz da amacım Almanya'da yaşadığım için Türkler, e, Türk şarkılarını Almanlara duyurabilmek. Mesela e, Türk Türkçe söz olan Batı müziğinin üzerine şarkılar yaptığım için Almanlara da hitap ediyor. Ve bu şekilde Türkçe sözlü şarkılarla mesela radyolarda çalmak çalış, Çalınmasını isterim şarkılarımın ya da işte e, bununla ilerlemeyi isterim aslında. Bir ilk olmak isterim Almanya'da.
Hı hı.
Çünkü en son e, radyolarda duyduğum şarkı Tarkan'ın Şımarık şarkısıydı yirmi sene önce. <laughs> Şimdi hiç Türkçe şarkı çalmıyor.
<laughs>
Benim mesela şarkım çalsa Türkçe sözle hem Türkiye'yi temsil etmiş olurum. Hem de beni tabii ki çok gururlandırır yani bir ilk olarak. Çok isterim yani bu yolda ilerliyorum. TikTok'ta e, neredeyse üç yüz bin abonem var. Çok, o da çok iyi gidiyor. Orada paylaşıyorum arada. E, çok beğeniyorlar Alman izleyicilerim. Bu şekilde inşallah dilediğim gibi ilerlerim.
İnşallah.
Bana şans dileyin. <laughs>
Bol şanslar. Çok da memnun oldum tanıştığıma bu arada.
Ben de öyle, çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.